Herkese merhaba. Online okulumun yeni dersine hoş geldiniz. Bugün Facebook'un yeni versiyonundan nasıl canlı yayın yapılır bundan bahsedeceğiz. Çünkü kısa bir zaman önce Facebook canlı yayın özelliğini mevcut konumundan kaldırdı. Bazı arayüz değişiklikleri yaptı. Bu değişiklikler kullanıcılara yavaş yavaş yansımaya başladı. Önceden canlı yayına geçme butonu grup veya sayfa fark etmeksizin tam olarak bu gördüğünüz yerdeydi. Peki bu butonu eğer burada göremiyorsak ve bir gruptan veya sayfa üzerinden canlı yayın yapacaksak nasıl ilerleyeceğiz? Bugün bununla ilgili iki yöntemden bahsedeceğim. İlk olarak yayın yapacağınız grup veya sayfaya giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra eğer canlı yayına geçme butonunu göremiyorsanız sağ üst köşeden ok işaretine tıklayarak yeni Facebook'a geçiş yap deyin. Yeni Facebook'a geçiş yaptıktan sonra hala aşağıda canlı yayın butonunu görmüyorsanız hemen sağ üst köşeden oluştur butonuna dokunun. Buraya dokunduktan sonra gönderiyi seçin. Gönderiyi seçtikten sonra sağ alt köşedeki üç noktaya dokunun. İşte burada canlı videoyu göreceksiniz. Canlı videoyu gördükten sonra üzerine tıklamanız gerekiyor. Sayfa tam olarak açılmasına rağmen gönderi oluştur penceresi ön tarafta açık kalmaya devam ediyor. Bu yüzden ilk olarak bunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra eğer herhangi başka bir canlı yayın yazılımı kullanmayacaksak sol taraftan kamerayı seçiyoruz. Eğer ilk defa canlı yayın yapacaksınız, öncesinde kamera ve mikrofon izinlerini vermeniz gerekiyor. Bununla ilgili küçük bir pencere çıkıyor. Buradan onaylarımızı veriyoruz. Ardından Facebook'u Chrome'da açtıysanız size Chrome mağazası üzerinden bir Facebook eklentisi yüklemenizi istiyor. Bununla ilgili pencere de otomatik olarak çıkıyor. Pencereye tıkladığınız takdirde sizi Chrome mağazasına yönlendiriyor ve ilgili eklentiyi yükleyerek ekliyorsunuz. Şu an bu gördüğünüz siyah alanda kendinizi göreceksiniz. Sonrasında eğer ekran veya sunumunuzu paylaşmak istiyorsanız Share Screen butonunu kullanabilirsiniz. Ancak öncelikle canlı yayını nerede paylaşacağınızı seçmelisiniz. Buradan bir grupta paylaşacaksanız grubu veya bir sayfada paylaşacaksanız sayfayı seçmelisiniz. Sayfayı seçtikten sonra da aşağı kısımdan yönettiğiniz sayfayı seçmelisiniz. Bu tercihleri yaptıktan sonra ve sağ alt baremden ses kontrolünü de yaptıktan sonra canlı yayına geç diyebilirsiniz. Evet, şimdi bu yöntemi baştan bir tekrar edelim. İlk önce Facebook sayfamıza giriyorduk. Facebook sayfamıza giriş yaptıktan sonra sağ üst köşedeki çentiğe tıklıyorduk. Çentiğe tıkladıktan sonra yeni Facebook'a geçiş yapıyorduk. Ardından yeni Facebook sayfasından sağ üst köşedeki artı butonuna tıklayarak gönderiyi seçiyorduk.
Gönderiyi seçtikten sonra karşımıza böyle bir pencere çıkıyordu. Biz de sağ alt köşedeki üç noktaya yani diğer seçeneğini tıklıyorduk. Ardından açılan bu pencereden de canlı videoya tıklayarak canlı video penceresinin açılmasını sağlıyorduk. Bu pencere açıldıktan sonra sol üst köşeden kamerayı seçiyoruz. Sonrasında sağ üst taraftan bu yayının nerede paylaşılacağını seçiyorduk. Ardından eğer bir ekran paylaşımı yapacaksak Share Screen'i kullanıyorduk. Sonrasında her şey tamamsa canlı yayına geç diyorduk. Canlı yayına geçmek için diğer bir yöntem ise içerik stüdyosunu kullanmak. İçerik stüdyosuna ulaşabilmek için ilk olarak yayınlama araçlarına girmelisiniz. Eğer Facebook'un yeni versiyonunu kullanıyorsanız hemen sol tarafta aşağıda yayınlama araçlarını göreceksiniz. Ancak eğer eski versiyondaysanız sayfanıza giriş yaptıktan sonra üst taraftaki sekmelerden yayınlama araçlarını seçebilirsiniz. Yayınlama araçlarına giriş yaptıktan sonra sol tarafta aşağıdan içerik stüdyosuna tıklıyorum. İçerik stüdyosu açıldıktan sonra yapmam gereken şey ya gönderi oluştura tıklayarak canlı yayına geç demek veya hemen sağ taraftan tek bir butonla canlı yayına geçmek. Üzerine tıkladıktan sonra canlı yayın ekranı otomatik olarak açılıyor. Gene burada da önceki sefer izlediğiniz adımları izleyerek canlı yayını gerçekleştirebilirsiniz. Bu yöntemi tekrar etmemiz gerekirse Facebook'ta yönettiğimiz sayfaya girdikten sonra yayınlama araçlarına tıklıyoruz. Ardından sol sütundan içerik stüdyosunu buluyoruz. İçerik stüdyosuna tıkladıktan sonra karşımıza içerik stüdyosu çıkıyordu ve kolayca sağ üst taraftan canlı yayına geç diyebiliyoruz. Sizin de eğer Facebook'un yeni güncellemeleriyle ilgili sorularınız varsa hemen aşağıda yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz. Gelecek dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.